Merhaba sevgili ve değerli izleyicilerim, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Güzelliği ile göz dolduran, oyunculuğu ile son günlerin en çok konuşulan isimlerinden biri olan Yağmur Tanrısevsin'in sevgilisinin kim olduğu merak konusu oldu. Bir dönem Oğuzhan Koç ile yaşadığı aşk ile konuşulan Yağmur Tanrısevsin'in ayrılığı da olay olmuştu. O günden beri adı pek çok isim ile anılsa da güzel oyuncu, aşk iddialarına yanıtsız kalmıştı. Son günlerde Yağmur Tanrısevsin'in Ateş Ahlatçı ile aşk yaşadığı konuşuluyor. Etkileyici ve yoğun bir özgeçmişe sahip olduğu bilinen Ateş Ahlatçı'nın, Ahlatçı Holding Yönetim Kurulu Başkan Vekili olduğu söyleniyor. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Güle güle, hoşçakalın.